Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu gülün yapımını paylaşacağım. Gördüğünüz gibi renk renk yapabileceğiniz güller. Malzemelerimiz, ip olarak ben Alize Cotton Gold tercih ediyorum. Siz yine elinizde başka bir ip varsa değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Makasımız var, silikon tabancamız var, telimiz var. Tığ olarak 4 numara 2,5 milim tığ kullanıyorum. Çöp şişimiz var. Bu marketlerde satılan çöp şişlerden. Bu şekilde. Size yine farklı renklerdeki güllerimden de göstermek isterim. Gördüğünüz gibi renk renk istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz renkte. Gerçekten farklı ve güzel oluyor. Hemen yapımına başlayabiliriz. 50 tane zincirle başlayacağız. Ben hemen başlangıç ilmeğimi çekiyorum. Başlangıç zincirimi yaptım. 50 tane zincir olacak. 1, 2, 3, 4, 50 tane zinciri yapıp gelelim. Evet, 50 tane zincirimi yaptım. Şimdi bu sırada bütün sırayı, bütün zincirlerin üstünü yarım trabzanla tamamlayacağız. Başına doluyorum. Hemen şu ikinci zincirime batıyorum. Battım. Tığımda 3 tane ilmek oldu. Üçünü birden çekiyorum. Tekrar yapalım. Başına bir kere doladım. Bir sonraki zincire batıyorum. Tığımda 3 tane ilmek oldu. Üçünü birden çekiyorum. Başına doladım, battım. Üçünü birden çektim. Bu sırayı bu şekilde yarım trabzanla sonuna kadar tamamlayalım. Evet, ben sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonuna kadar yarım trabzan, tekli trabzan diyenler de var. Bu şekilde tamamladım. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Burada 5 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Bu şekilde döndüm. Şimdi başına bir kere doladım. İpimi aldım hemen şuraya. Hemen buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Battım. İki seferde çektiğimiz trabzanlar. 1 ve 2. Bu şekilde. Şimdi başına yine bir kere doladım. 1, 2, 3. ilmeğime. 1, 2, 3. ilmeğime battım. Yine ikili trabzan. 1, 2. 2 tane zincir çekiyorum. Başına bir kere doluyorum. Yine aynı deliğe ikili trabzan. 1, 2. Bu şekilde oluşuyor. Bir kere daha göstereyim. Başına bir kere doladım. 1, 2, 3.'ye batıyorum. İkili trabzan.
2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Battım. 1, 2 seferde çekiyorum. Bu şekilde oluyor. Yine sıra sonuna kadar aynı şekilde tamamlayalım bu sırayı. Evet, sıra sonuna geldim. Sonuncuyu da göstermek istiyorum. Yine ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3. En sona. Şu şekilde şuraya batıyorum. 1, 2. 2 zincir çektim. Yine aynı yere ikili trabzan. Bu şekilde en uca da yapmış olduk. Şimdi çeviriyorum. Şuralarda boşluklar oldu gördüğünüz gibi. İlk boşluğumun içine hemen ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde çektim. Hiçbir şey ipime dolamadan. 1, 2, 3 zincir yaptım. Yine ikili trabzan yapacağım. Boşluğumun içine yapıyorum bu sefer. Battım. 1, 2. 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere 2 tane ikili trabzan yapacağız. 1 trabzan ve 2. 2 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi bir sonraki boşluğuma geçeceğim. Şuraya. Şuraya hiçbir şey yapmıyoruz. Şuraya geçiyoruz. Yine 2 tane ikili trabzan. 1, 2. 2 zincir çekiyorum. Yine 2 tane ikili trabzan. 1 ve 2. Bu şekilde oluşuyor. 2 tane ikili trabzan. 2 tane ikili trabzan. Ortasına da 2 tane zincir yapıyoruz arasına. Yine sıra sonuna kadar aynı şekilde tamamlayalım. Evet, sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Yine çevirdim. Burada artık şu boşlukların içini dolduracağız. Boşluklarımız için dolduracağız. Tığımın başına aldım. Bir kere doladım. Boşluğa batıyorum. 1, 2. Toplam 8 tane ikili trabzan yapacağız bu boşluğun içine. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi şu aradaki küçük boşluğa bakın. Şu aradaki küçük boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Buralara 8 tane ikili trabzan, şu aradaki boşluklara da sık iğne. Bu aradaki boşluklara sık iğne, buralara 8 tane ikili trabzan yapacağız. Sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra sonunda tekrar buluşalım. Evet, sıra sonuma geldim. Sıra sonunda yine sonuncuya 8 tane ikili trabzanımı yaptım. Sadece burada fazladan 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda sıra sonunda, yani son boşluğumuzda 11 tane ikili trabzan oluyor. O da birleştirirken hani daha muntazam durması için yapıyoruz. Toplam 11 tane ikili trabzan oldu son boşluğumda. Hemen aynı boşluğun içine ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Burası, bu kısmımız hazır. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi gülümüzün bu yaprağının yapımını anlatacağım. Yine zincirle başlıyoruz. Başlangıç zincirimi yapıyorum. Evet. Toplam 15 tane zincir yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane zincirimi yaptım. Şimdi burada telle devam ediyoruz. Telimi ben önceden hazırladım. Zincirin etrafında şu şekilde ölçerek yapıyoruz. Sadece telimizi bir tık uzun bırakalım ki birleştirme aşamasında bize kolaylık olsun. Telimle birlikte öreceğim. Aldım. Şimdi ilk olarak hemen şuradan sondan bir önceki zincirime batıyorum. Sık iğne yapıyoruz. Battım. Telim burada duruyor. Bir tane sık iğne.
Başına doladım. Hemen yanındakine bir tane tekli trabzan, bir sonrakine battım. Yine tekli trabzan. Bir sık iğne, iki tane tekli trabzan yaptık. Yani yarım trabzan. Şimdi başına doladım. İki tane ikili trabzan yapıyoruz. Battım. 1, 2. Yine battım. 1, 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 4 tane TR yani üçlü trabzan yapacağız. Başına 2 kere doluyorum tığımın. 2 kere doladım. Bir sonraki zincirime batıyorum. 3 seferde çektiğimiz trabzanlar yapacağız. 1, 2 ve 3. Başı 2 kere doluyorum tığıma. Battım. 3 seferde çekiyoruz. 1, 2, 3. 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2 kere doladım. Toplam 3 tane oldu. Sonuncuyu yapıyorum. Evet. 4 tane üçlü trabzan yapmış olduk. Şimdi yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Battım. 1, 2. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane yaptım. İkinciyi yapıyorum. 1, 2. Şimdi 2 tane yarım trabzan yani tekli trabzan yapıyoruz. Battım. 3 tane oluyor. Üçünü birden çekiyorum. 1, bu da ikinci. Evet. İkinciyi de yaptım. Şimdi en baştaki zincirime geldim. Burası yaprağımın tepe noktası oluyor. Burada aynı deliğe 3 tane sık iğne yapıyorum. Bakın şuraya aynı deliğe 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Aynı yere 3 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi telimi diğer tarafa doğru kıvırdım. Şu şekilde düzeltiyorum. Uçlarını birleştiriyorum. Evet. Şimdi zincirimin karşı tarafından devam edeceğiz. Yine tığımın başına doladım. Şu ipimi de yürütüyorum bu sırada. Hemen bakın. Hemen şuradan. Görüyor musunuz? Hemen şuradan battım. Yarım trabzan yapacağız. 1, Ve bir sonrakine 2. 2 tane yarım trabzan yaptık. Şimdi yine başına doladım. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. 2 tane ikili trabzanımı da yaptım. Şimdi 4 tane üçlü trabzan. Aslında bu sıra bu tarafta ne yaptıysak karşı tarafta da aynısını yapıyoruz. Başına 2 kere doluyorum. Battım. 3 seferde çektiğim trabzanlar. 2 kere doladım. Battım. 1, 2, 3. 3 seferde çektiğim trabzanlar yapıyorum. Toplam 4 tane olacak bundan. 3 oldu. Ve 4. Dördüncüyü de yaptım. Şimdi yine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Yine 2 tane yarım trabzan. 1 ve 2. 2 tane yarım trabzanımı da yaptım. Son bir tane şurası bakın. Şuraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Yine telim altta kalıyor. Evet. Bu sırayı da tamamlamış olduk. Şuradan, hemen şuradan telimi şu şekilde aşağıda tutuyorum. İlmek kaydırmayla kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi hemen şu yanındakine zincir çektiğimiz yerin hemen yanına ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir zincir çektim. Bir sonrakine ilmek kaydırma. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine ilmek kaydırma. Bu şekilde bir zincir çektim. Bir sonrakine ilmek kaydırma. Bu sırada şu tellerimizi de bu şekilde kıvıralım. Örerken de bize zorluk olmasın. Şöyle aşağı doğru katlayabilirim telimi. Evet. Bir zincir çektim. Hemen yanına bir tane ilmek kaydırma. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanına ilmek kaydırma. Bir zincir, ilmek kaydırma. Bu şekilde komple sıramı buraya kadar geliyorum. Komple aynı şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıra sonuma geldim. Sonuncuyu yapıyorum. Bir zincir çektim. İlmek kaydırma yaptım ve son zincirimi çekip ipimi kesiyorum artık.
Biraz uzun keselim yine. Bu şekilde telimi alıyorum. Şu ipimi telimin arkasından geçiriyorum. Telimin yakınına geçiriyorum. Telimin etrafına ipimi sarıyorum. Evet. Yaprağımız hazır. Şimdi gülümüzün bu kısmını anlatacağım. Evet, burada sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şu ipimi elimle tutuyorum. Halkanın içine 5 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne yaptım. Halkamı küçültüyorum. Bu ipimden çekerek. Hemen şu ilk yaptığım sık iğneme batıyorum. Battım. Bu şekilde alıyorum. Sık iğne. 1, yine aynı yere 2. Aynı deliğe 2 tane sık iğne yaptım. Burada toplam 5 tane sık iğne yapmıştık ya. Hepsinin üstüne ikişer tane sık iğne yapacağız. Yani toplam 5 tane artırma yapmış oluyoruz. Bir tane yaptım. 1, 2. İkincimi yaptım. 1, aynı deliğe 2. Üçüncümü yaptım. 1, 2. Dördüncümü yaptım ve son artırmamı yapıyorum. 1, 2. Toplam 5 tane artırma yaptık. Her deliğe ikişer tane sık iğne yaparak. Şimdi şu aşağıdaki sık iğnemin başlangıç ipi vardı ya, onu hemen şuraya getiriyorum. Bu bizim ilmek belirleyicimiz olsun burada. Burada bu sırada bir tek bir çift yapacağız. Hemen şu sık iğneme bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine aynı deliğe iki tane sık iğne yapıyorum. 1, aynı yere 2. Hemen şuraya bir tane sık iğne, yanındakine iki tane sık iğne. Bu şekilde. Buraya bir tane, buraya iki tane.
Buraya bir tane, buraya iki tane, bir tane ve iki tane. Bu sırada sıra sonunda toplam 15 tane sık iğnem oluyor. Bir öncekinde toplam 10 tane sık iğnem olmuştu. Bu sırada da toplam 15 tane sık iğnem oldu. Şimdi şu ipimi buradan çekebilirim. Çektim. 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Başına doladım. Hemen şuraya. Hemen buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Başına doladım. Hemen yanındakine bir tane daha ikili trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Başına doladım. Bakın bu zincirin dibine değil de şuraya. Hemen şuraya batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 çevirdim yine. Başına bir kere doladım. Hemen buraya, zaten burada bir tane batacak yer var. Battım. İkili trabzanımı yaptım. Ve bir zincir çekip kapatıyorum. İpimi kestim. Evet. Bir tanesi oluşmuş oldu. Şurada benim bağlantı yeri varmış ipin. Onu arkaya doğru çektim şöyle. Şimdi şu diğerini yapalım. Bir zincir çekiyorum. Evet. Hemen şuradan tığımı batırıyorum. İlmeğimi aldım. Buradan çekiyorum. 1, 2 zincirimi çektim. Bunu da yürüteceğim örerken. Yine başıma doladım. Başına doladım. Hemen yanındakine batıyorum. 1, 2. Bir tane ikili trabzanım. Hemen yanına battım. İkinci ikili trabzanım. 2 zincir çekiyorum. Çevirdim. Başına doladım. Hemen şuraya bakın. Şuraya değil de şuraya batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Yine iki zincirimi çektim. Çevirdim. Başına doladım. Hemen buraya bir tane daha ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekip bitiriyorum. Evet. Bu şekilde toplam 5 tane bu uç yapraklardan, uç kısımlardan olacak. Toplam 5 tane. Hemen yapıp gelelim. Evet, ben tamamladım. Şu uç kısımlardaki ipleri de içe doğru çekelim. Yapıştırırken bize kolaylık sağlasın. Bütün uç kısımdaki iplerin hepsini çekelim içe doğru.
Evet. Hepsini tek tek çekelim içe doğru. Evet, artık birleştirebiliriz. Çöp şişimi aldım. Şu sivri ucu var ya, sivri ucunu şöyle makasla kesiyorum. Evet. Şimdi şu hani son boşluğa 11 tane ikili trabzan yapmıştık ya, oradan başlayacağız. Yani şu düz tarafı arkaya gelecek şekilde. Şu tarafı bize bakacak. Buradan başlıyoruz. Hemen silikonumdan sürüyorum. Şişimin şu kalın tarafı buraya gelecek şekilde. Biraz şöyle aşağıdan tutalım. Bu şekilde yapıştırıyorum. Evet. Şunu da böyle buraya alalım. İpini böyle bu şekilde kıvırarak yapıyoruz. Silikonumuzdan sürüyoruz. Kıvırarak. Burada elimizi yakmamaya dikkat edelim. Sürüyorum. Kıvırarak yapıyoruz. Şurası düz olacak şekilde, hepsi üst üste gelecek şekilde yapıyoruz. Evet. Burada şu ipimi de şöyle içe doğru şu şekilde koyacağım. Bunu da gizleyelim içeriye. Böyle alıyorum. Evet, sadece şurası kaldı. Bunu da buraya sürelim. Evet. Gördüğünüz gibi tamamladık. Evet. Bu şekilde oldu. Şimdi şunu, bunun da düz tarafı arkaya gelecek şekilde bu şekilde alıyorum. Çöp şişimi hemen şu ortasından batırıp getiriyorum. Buraya silikonumdan sürüyorum.
Bu şekilde. Şu ipimi de yine böyle içeri koyuyorum. Evet. Şöyle elimle biraz bastırıyorum. Evet. O olurken şuralara da yine silikonumdan sürelim. Uca kadar getiriyorum. Siz uçları biraz havada olsun isterseniz uçlara sürmeyebilirsiniz. Bu şekilde. Hepsine teker teker sürüyoruz. Tamamladık. Sıcak silikon olduğu için hemen tutuyor zaten. Evet. Şimdi sapını sarabiliriz. Yeşil ipimi alıyorum. Buraya biraz silikon süreceğim. Çok az. Çok sürmemize gerek yok. Bunu ipimi silikonun üzerine şu şekilde koyuyorum. Evet, sarmaya başlıyoruz. Şu çöp şişimi tamamen kapatıyorum. Aradan hiç görünmesin. Hiç görünmeyecek şekilde kapatıyoruz. Şunu biraz keselim. Evet. Bu şekilde ortaya kadar gelelim veya yaprağı nereye takmak istiyorsak oraya kadar gelelim. Geliyorum. Bu kadar yeterli benim için. Yaprağımı aldım. Yine tamamen böyle hani tam kökten değil de bir tık şurada bırakıyorum telimden. Şöyle bir elimle yaprağımdan tutuyorum. Bir elimle sarıyorum. Bu şekilde. Evet. Şuradaki fazlalıklarımı kesebilirim. Evet. Şimdi en uca gelene kadar saralım. Evet, en uca geldim. Uca biraz şöyle silikon sürüyorum.
Çok değil. Az miktarda sürdüm. İpimi sabitlesin diye elimle yapıştırıyorum iyice ve ipimi kesiyorum. Evet. Gülümüz hazır arkadaşlar. Yaprağını isterseniz sayısını artırabilirsiniz. Size kalmış o artık. Bu şekilde oldu. Diğer renklerimizi de getireyim. Renk renk. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.